Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hapishanede kalmak
Abi bir de ben göstersen sana.
Koltuğun arkasındayız. Sus, koltuğun arkasındayız.
Ay.
Kardeşim de burada boğuluyor.
Ay. A, I, O, I, O, I.
Arkadaşlar, biz nasıl kurtulacağız, yorumlara yazın.
Yorumlara yazın, biz nasıl kurtulacağız?
Behram, nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum abi. Biliyorum, kapının arkasında çıkak.
Arkanda kapı var.
Tamam. Abi Tam kapı.
Arkamdan çıkabiliriz.
Sakızcıktan tam. Söylüm tam. Bu sıkı sıkı bir değil. Yerleri de biz gizli gizli demişiz. Sıkı bir değil dünyasına.
Burası da bizim arkamız.
He.
Arkadan çıkmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar, biz burada kaldık. Biz sonra burada yatacağız. Şimdi bu da kahvaltı yiyeceğiz.
Amanız.
Yorumlara yazın.
Aklıma bir şey geldi ben yatarken.
Abi dur bekle. Kapısından istedim. Abiciğim al.
Ah be, buradan da çıkılmıyor.
Abi al al.
Kafam sıkıştı.
Al.
Ne?
Ayaklarını.
Gibi yastığımı. Ellen.
Oğlum ne yapıyorsun?
Manyak mısın Behram? Ah. Üstüme getirdi.
Oğlum de yatak. Oğlum de yatak. Eşek gel yatak.
Hayır hayır, gerek yok. Ah.
Oğlum gel yatak hadi, uykum geldi.
Aa, buradan tırmanıp da çıkabiliriz.
Abi uykum geldi hadi. Arkadaşlar, şimdi burada yemek yiyeceğiz. Bu koltuğun arkasında. Şimdi 5 sonra burada yemek yiyeceğiz.
Donat yeseydin geri zekalı.
Oğlum pokumu yiyeceğim.
Sus lan.
Bu da var pok yapayamıyorum.
Sus lan geri zekalı. Şu an videolarımız bize şu an kızıyor. Herkes yazmış. Abi bu niye böyle küfür etmiş?
Arkadaşlar ben otur.
Biz de hapishaneden çıkmaya çalışıyoruz. Haberin var, niye böylesin?
Abi ben yatacağım. Uykum beni.
2 saattir seni bekliyorum. Hadi git. Git hadi.
Çi, çi.
Bu kameraya bakacağım, kameraya, bana değil. Ya Bayram çık.
Ne yok?
Biz hapishanede çıkmaya çalışıyoruz. Sen gelirsen ne yapıyorsun?
Ben yatıyorum, uykum geliyor.
Hapishanede sıkıştık kaldık.
Abi biz buraya çıkamayız arkadaşlar, gel bize yardım edin.
Doğru diyorsun. Hem de çok doğru söylüyorsun.
Allah'ım, ya makinanla bize yardım et. Allah'ım bu koltuğu çek bir yere. Allah'ım kadını ye. Allah'ım bu da
Bana bir şey geldi.
Ananı, ananı, ananı.
Sus.
Abi, abi kapıyı aç. Çık kapıyı aç. Abi tamam artık oynamıyoruz.
Ah, Behram nereye?
Onu de yemek yiyeceğiz.
Ha.
Gel ne yiyeceğiz?